Merhaba kıymetli öğrencilerim. Bugün sizlere Nemrut Dağı'ndan sesleniyorum. Sevgili takipçilerim, onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Diyar diyar, bucak bucak Anadolu'yu geziyoruz. Bugün de geldik Nemrut Dağı'na. Gördüğünüz gibi buradaki heykellerde aşağıda aslan horoskopu vardı fakat kar yüksek yağmış bu sene ve düşmüş. Orada horoskop yani yıldızlarla ilgili çalışmalar da vardı. Zaten dünkü medresede ben size göstermiştim onlarla ilgili çalışmaları. Evet, Nemrut Dağı'nın tarihine geldiğimiz zaman Nemrut Dağı efsane vardır bir. Nemrut Dağı efsanesinde Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bulunan Nemrut Dağı'mız, ilk önce burayı belirtelim efsaneden önce. Yüksekliği iki bin yüz elli metre ve yüz ölçümü on üç bin sekiz yüz yirmi yedi hektar burası. Toros Dağları ve silsilesinde bulunan ve dünyanın sekizinci harikası olarak nitelendirilen Nemrut Dağı, bu heykellerimiz ve kitabeleriyle UNESCO Dünya Kültür Mirası'na yer almaktadır. Nemrut Dağı Milli Parkı Kahta ilçesinin Adıyaman ili sınırı içerisinde kalmakta, İl merkezinden yani Kahta'ya karayolu ile ulaşım sağlanmaktadır.
Nemrut Dağı'nda Komagene Kralı'na ait tümülüs ve kutsal alanlar Milli Park'ın ana özelliğini teşkil etmektedir. Tümülüs iki bin yüz elli metre yüksekliğinde olup Fırat Nehri geçitlerine hakim tepe üzerinde bulunmaktadır. Evet, tümülüsümüz de burası arkadaşlar. Nemrut Dağı tarihi ve hikayesi olarak oldukça eski zamanlara dayanmakta. Nemrut Dağı'nda bulunan Milli Park'ın kaynak değeri eski çağda kurulan Komagene Krallığı'na ait arkeolojik kalıntılardır. Komagene Krallığı Mititas, Kalinikos tarafından milattan önce yüz altmış iki yılında bağımsız bir devlet olarak kurulmuştur. Mititas, Persler, Makedonlar ve çevredeki diğer toplulukları bir araya getirmek kurduğu bu devletin adını Grekçe genler topluluğu anlamına gelen Komagene olarak koymuştur. Siz Komagene'yi nereden biliyorsunuz? Çiğ köfteden değil mi? Evet. Mitrates'ten sonra başa gelen kral bir Antiochos Theos dağının, yani bu dağın tepesine kendi mezar tapınağını yanı sıra milattan önce altmış iki yılında pek çok Yunan ve Pers tanrısının heykellerini yaptırmıştır. Komagene kralı bir Antiochos en görkemli devrini yaşamıştır burada. Milattan önce on yedinci yüzyılda bölge Romalıların eline geçerek Roma eyaleti haline gelmiştir. Nemrut Dağı efsanesi, Nemrut Dağı'nda geçmişten günümüze gizemini korumaya başarmıştır. Uzaylıların gizli üssü olduğu iddiası bile yapılmıştır. Bilinen tek şey ise dağda henüz keşfedilmemiş tünellerin ve Kral birinci Antiochos'un kayıp mezarının olmasıdır. Dünyanın her yerinde mutlaka özgün bir yaşam ve mistik bir yaşam biçimi karşımıza çıkar. Kardeşlik bu tür grupların ana ilkesidir. bin dokuz yüz yirmide gizemci Gurdjieff geçmişten gelerek kayıp Sarmon Kardeşliği Okulu'nun izinde batıda kendi adına ezoterizm okulu açar. Peki bu kayıp gizem okulu neredeydi biliyor musunuz? Tek bilinen okulun Anadolu'da bir yerde olduğuydu. Adrian Gilbert bu yeri bildiğini iddia ediyordu. Gilbert'e göre okulun kurucusu Kral birinci Antiochos'tu. Yeri ise Nemrut Dağı. Yani o gizemli okulun yeri burası arkadaşlar. Ve çapa sistemi vardır, üçgen. Bazen bunu e, göz olarak görürüz, epifiz bezi. Ondan sonra bir üçgen görürüz orada. Orada ne belirtiyor biliyor musunuz? Konya, Nemrut Dağı, Hatay. Bir üçgen var burada. Bu üçgeni belirtmiştir. Yani ana insiye merkezleri. Hatta Evliya Çelebi Konya için yüz bin evliya yatar demişti. Hatay, dinler, medeniyetler merkeziydi. İşte burası da kardeşlik merkeziydi. Antiochos bunu kurdu işte.
Nemrut Dağı heykelleri birinci Antiochos'un kendi için yaptırdığı mezarın üzerini örtmek için otuz bin metreküp hacminde taş parçaları kullanılmış. Bu mezar doğudan batıya ve kuzeyden üç terasa çevrilmiş. Doğu terasta bulunan heykeller on metre yükseklikte tanrıların sırasında bir sunak bulunmakta. Heykeller ve taş üzerindeki kabartmalar günümüze oldukça tahrip olarak gelmiştir. Doğu terasında bulunan yazıtlarda tahta oturan büyük heykellerin sıralanmış şekillerini isterseniz şu şekilde görebiliriz. Hatta bir tanesi de kayıp düşmüş. Çünkü iki tarafında aslan olması gerekiyor. Birincisi Antiochos, bereket ilahisi. Fortuna, Tise, tanrılar katının yöneticisi ve hükümdarı. Zeus, Oromates, Apollon, Mitras, Herakles, Artaknes, tanrılar tahtında yer almaktadır. Tanrıların iki yanında aslan ve kartal heykelleri koruyucu olarak bulunmaktadır. Batı terastaki heykeller doğu terasının simetri olarak yapılmıştır. Ancak doğudaki sunak yerine ataların yazıtları ve kabartmalarını taşıyan dikili taşlar inşa edilmiştir. Batı terasının güney sırasında Persli ataların kabartmalarını taşıyan taş levhalar, tanrılar tahtının karşısında ise Makedonyalı atalarına ait taş levhalar yer almaktadır. Tanrılar tahtının yanında Komagene krallarının değişik ilahlarla tokalaşan kabartmaları da mevcut bulunmaktadır burada. Bu kabartmalar Antiochos ve Fortuna, Antiochos ve Zeus, Orodes ve Antiochos ve Apollon, Mitras, Antiochos, Herakles, Artemis olarak da yer almaktadır. Batı terasında bulunan bir diğer farklılık aslan kabartmalı ve aslan kabartmalı taş levhadır. Dünyanın en eski horoskopu olarak, bakın dünyanın en eski horoskopu olarak bilinen ve üstünde sağa doğru dönen yürüyen aslan figürü vardır. Aslanın boynunda bir hilal bulunur ve gövdesi on dokuz yıldıza benzetilmiştir. Aslanın sırtında ise üç büyük yıldız bulunmaktadır. Aslan horoskopunun Komageneliler için kutsal sayılıp dini bir kitabe olarak korunduğu bilinmektedir. Bakın arkadaşlar, burası gerçek ezoterizm ve mistik sistemlerin okuluymuş. Kuzey terasında ise doğu ve batı terasını birbirine bağlayan tören yolu şeklinde düzenlenmiştir. İleride onun çekimlerini zaten göstereceğim size. Bu terasta Komagene ailesine ve tanrılarına ait kaydeler yer almaktadır. İleriden baktığımızda ise, istersen kamerayı hafiften bir çevirelim. Çevirelim, şöyle bir çevirelim. Şuraya, bu tarafa çevirelim. Çevirelim, çevirelim, çevirelim. Tam karşıya, tam karşıya. Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru, şu tarafa doğru.
Şu tarafa doğru. Kıymetli arkadaşlar, şu yolda, şu yolda, ilerideki yolda e, sunaklar var. Sunaklar. Yani tanrılara sunulacak gıdalar ve diğer şeyler. Romalıların eline geçince burası, biliyorsunuz ki Romalılarda insan kurban etmek vardı. O güne kadar burada insan kurbanı yok. Ondan sonra Romalılardan sonra katliam ve vahşet geldi. Zaten Romalılar değil miydi? İncil'i silah olarak görüp gerçek İsa'ya indirilen İncil'i kendi pagan dinine göre çevirdiler. Hatta ve hatta şöyle bir durum vardır ki yirmi dört Aralık arkadaşlar, yirmi dört Aralık e, hani Noel ya, İsa'nın doğumu derler değil mi? Oysa pagan dinine bakın, güneşin en yüksek olduğu ve en çok parladığı güne gelir. Yani tutmuşlar e, pagan dinini İncil'e birleştirirler. Zaten bin yılında biliyorsunuz İznik'te değiştirildi. <clears throat> Orada size çekim yapacağım. <clears throat> Dört tane papazın yazdığı kitap birleştirildi, İncil oldu. Matta, Markus, Luka, Yuhanna. Oysa Barnabas İncil'i Hatay'da baktığınız vakit doğrudan biraz benzemektedir ilk İncil sistemine. Her neyse arkadaşlar, Nemrut. Nemrut'tan, Tanrılar Dağı'ndan hepinize selam ve saygılar. Takipte kalın, devamlı.